Merhaba. Bu videoda sizlere birden fazla order üretim hareketi için e-irsaliye gönderim işleminin nasıl yapılacağını anlatacağım. Order üretim girişlerinden çeşitli order ve renklere göre ilgili kayıtlar oluşturulur. Daha sonra fason hareket fişlerine gelinir. 134 tipli fiş tipi seçilerek yeni bir irsaliye oluşturulur. İşlem yapılacak cari hesap seçilir. Daha sonra sağ klik seçeneklerinden üretim işçilik sevk fişi oluştur seçeneği seçilir. Burada aynı atölyeye ait farklı tarihlerdeki hareketleri görebiliriz. Seçilmek istenen hareketler işlem, order, ürün gibi seçeneklere göre filtrelenir ve seçilir. Daha sonra aktar tuşuna basılır. Bu işlem tamamlandıktan sonra sağ klik e-irsaliye oluştur ve gönder butonuna basılır. Görüntüle gönder seçeneği ile e-irsaliyenin görüntüsü ekrana alınır. İlgili kontroller yapıldıktan sonra gönder tuşuna basılarak e-irsaliye gönderme işlemi tamamlanır. Daha sonra e-irsaliyenin durumu e-irsaliye sekmesinden takip edilebilir.